Peki gırtlak kanserleri vücuda kolay yayılan bir kanser türü müdür ve tedaviden sonra hayatta kalım süreleri nasıldır?
Evet. Doğrusu çok çok kolay yayıldığını söyleyemeyeceğim. Bu konuda bazı hastalık şekillerine göre şanslı bir hastalık türü. Dediğim gibi hele hele ses teli üzerinde başladılarsa bunlar çok çok şanslı hastalık grubu. Ses kısıklığı aşamasında erken evrede fark edilen bir gırtlak kanserinin T1 evresinde ses telinin dışına çıkmamış bir hastalık %5'in altındadır boyuna ulaşmış olma hali ve bu hastaların 5 yıllık ki bu tür hastalıklarda sağ kalımlar üzerindeki konuşmaları 5 yıl üzerinden yaparız ve 5 yıla hastalıksız olarak ulaşmış hastaların hastalıktan kurtulduğunu varsayarız. 5 yıllık sağ kalım yüzdeleri çok geniş serilerde %90-95'lerin üzerindedir. Bu çok şanslı bir rakam. Ama hastalık bir şekilde ses telinin altına ya da kapağına doğru gittikçe buraların lenfatik zenginliğinden dolayı boyuna sıçrama ihtimalleri, boyundaki lenf bezlerine sıçrama ihtimali artmakta. Bu da hastaların şansını bir anda %50'lere çekmekte. Yani yörede lenfatik tutulum bu konuda bizim için esas belirleyicilerden biri. Lenfatik tutulum gırtlak için çok hoşlandığımız bir şey değil ama bu evrede bile hastanın tümden iyileşme ihtimali oldukça yüksek. Bazı başka hastalıkları, akciğerdeki veya kolondaki bazı hastalıkları bunlar içinde değerlendirirsek.
Evet.